Önüne park edemiyorlarmış. Aşkım dağıtıyorsun.
Hmm, anladım.
Yani tuhaf tuhaf insanlar ya.
Aynen öyle.
Dur. Ben sana açayım. Sen temizle. Al. İçinden çıkar. Al hadi temizle içini. Hepsini şey yaptı. Al al şöyle aç. Al onu temizle.
Anne koyar.
Evet temizle.
Kocaman kocaman.
Kocaman vereceğim şimdi sana. Ay sabah vişne temizledik biz.
Kocaman mı? Al kocaman al.
Allah'ım.
Kocaman.
Al bak şuradan çıkar. Ver ben çıkarayım, sen eziyet etme.
Ay inanmıyorum. Keyif alıyor ama.
Ama kocaman.
Tamam açtım kocamanı yap.
Aferin sana. Anne yardım ediyormuş böyle benim oğlum.
Kocaman çıkıyor.
Kocaman çıktılar. Çıkar şu emziği. Düzgün konuş.
Kocaman kuyruk, kuyruk kocaman çıkıyor.
Evet kocaman çıktı.
Evet, kocaman çıktı.
Şu kalmış ama yazık değil mi buna?
Yazık.
Yazık.
Gel.
Al bakayım.
<laughs> Ay.
Bebek
Yazık değil mi ona? Temizle onu. Yalnız kalmış orada.
Anne anne yumurta kalmış.
Ah yazık. Tek tek ayıtla canım.
Anne anne
Ay onlar çok değerli. Ah. Biz onları mamacık yapacağız, yiyeceğiz değil mi?
yazık. Ama da konuyu yapacağız.
Yapacağız mamacık. Oh lezzetli. Hadi hadi kurtar şunu da kurtar.
Anne anne
Harikasın sen.
anne
Bravo. Bravo sana.
komik anne komik çıktı.
Komik çıktı, al bunlar da komik. De bakayım Nilgün ablacığım bana daha verdi.
Bugün sabah mı?
Nilgün'üm de.
Ben sana kocaman.
Senin halan da Nilgün değil mi?
Öyle mi?
Nilgün değil mi? Evet halamız da Nilgün.
Aa.
De bakayım hadi Nilgün'üm de.
Ama anne anne burada kaldı.
Ama yarım yarım yapıyorsun, bana da bırakıyorsun iş. Hepsini ya bak bu bitmiş. Yenisini al bak.
Aa bak kocaman.
Bak teyzen yenisini verdi.
Kocaman büyük büyük. Büyük büyük.
Bir
Aferin açtın. Bravo sana.
bir kayı attım.
Açtın evet.
Ay çok güzel konuşuyor ya. Yerim seni ben.
Büyük ayı.
Evet büyükleri gidelim artık abine.
Büyük ayı yapıyor.
Sen de yani buldun şey çırak yaptırıyorsun.
Yapıyoruz tamam.
Ne oldu Erman?
Alo. Oğluşum ne yapıyorsun bebeğim?
Al aşkito.
Tamam aşağıdayım ben, çıkacağım şimdi yukarı, tamam mı? Selim biraz oyalanıyor burada.
Aa evet yükledim. Daha yirmi lira koydum. yetmiş yetmiş oldu galiba. Tamam. Geleceğim şimdi, yaparsın. Tamam hadi bye.
İşte.
Ah yazık düştü.
Peki bir şey olmaz. Ah.
Aa,
Aa, çok kocaman.
Minik düştü. Hadi.
kocaman.
Kocaman.
Kodaman kodaman. Hadi.
Kocaman koydum.
Ay dur şimdi.
Kocaman kıydım.
Nasıl? Erman abi yapmıyor. Al sen kendi önüne de dağıtma.
Ya Erman bıraktı. Baktı yapıyor. Hey. Ay fotoğraf çekiyor.
Ağız dil çalışıyor. Dilimiz de çok yoruluyor bu durumda değil mi aşkım? Şunu şuradan tut çek aşağı. Evet.
Aman ya Rabbi. O minicik ellerine de ne yakışmış ya Rabbi.
Yakışmış.
Eline baktı.
Dilini sok içeri ama. Kapat ağzını. Öyle iş yap. Ağzını kapat kapat.
Ah ah.
Şuraya koyayım. Şuraya koyayım.
Suya değil o kahve.
E, koyabilirsin suya.
Hayır suyla koyma. Hayır hayır. O seviyor böyle karman çorman şeylerle uğraşmak.
Oyun yapıyor.
Anne anne koyayım.
Koy.
Hayır buraya koy. Ver bana. Çöpleri bana ver. Hadi yeni iste. Bir tane daha iste Nilgün abladan.
Büyük büyük bulayım ben sana.
Anne.
Aa bak çift çıktı.
Aa, çift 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 çift.
Annesi.
Arkadaş annesi ve bebeği var.
Ay değil.
Annesi bebeği var.
Hangisi bebek?
Ay bebeği var.
Bebek.
Evet, hangisi bebek?
Annesi istiyorum.
Annesini istiyorsun. Al annesini o zaman. <laughs> Hadi ben de bebeği açayım o zaman.
Ee, ben de annemi açayım.
Al anneni aç sen de. Of be çok yorulduk.
Anne açayım.
Şimdi gidince güzel uyuyacağız değil mi? Hem düştük hem iş yaptık. <laughs> Hem yorulduk.
Anne anne yaptık. Anne burada
Anneyi de mi açtım? Bir tane kaldı sanırım anneden şurada.
Anne yüzük.
Yazık.
Anne yazık.
Yazık iki tane kalmamış. Daha çok kalmış. Bak burada da kalmış. Topla hepsini çıkar. Dilini topla ama ya anneciğim. Yoruyorsun kendini. Bitti mi annenin içi? İyi kontrol et bakayım. İyice kontrol et.
Anne, anne şuraya koyacağım.
O suyu değil, o sarımsak.
Sarımsakı koyacağım.
Koy istersen bir tane, ben alırım içine.
Sarımsakı koyma aşkım.
Sarımsak.
Pişerken sarımsak konulur.
Sarımsak koyuyorum.
Bakayım anneanne bulalım bir tane de daha büyük bulalım.
Evet, havuç da konulur.
Oo çok büyük.
Anne babacığım.
Kocaman.
Babası da ya.
Dur baba.
Tabii babasını da buldu. Oo.
Haydi. Sırada dede gelecek. Babasında. Hadi bakayım babadan ne çıkacak?
Baba dedesini attı.
Açmadık dedesi, o babasıydı. Babasını açtım. Bak kaç tane. Say bakayım kaç tane çıktı babadan?
Babadan çıktı. Baba kaç tane çıktı?
Kaç tane çıktı? Sayman lazım. Say bakayım.
Bir, iki, dört, dört, beş.
Altı.
Anne bak.
Bak dedesi geldi. Aa!
O kim?
Dedesi.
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 <laughs>
Dedesini çıkarıyor.
Ay dedesi çok yordu seni çok.
Anne dedesini çıkarıyor.
Evet çok güçlüymüş dedesi. Onları bana veriyorsun, aferin.
Mehmet'e
Dur ben yardım edeyim mi dede, çünkü çok güçlüymüş bak. Hadi çıkar içinden şimdi. Sayarak çıkar ama.
kucukmuş.
Heh. Tamam, yere dökmeden, evet. Aferin.
Aa, bu kimmiş? Bu kim olsun?
Ee.
Ege mi olsun o da?
Hadi Ege'yi de aç bakalım.
Aa, Ege çıktı. Ege ne çabuk açıldı.
Dım. Ege bir tane daha Ege çıktı.
Bir tanecik ha. Hepsini te doğru, aferin. Te sonuna kadar temizle.
De. A.
Şimdi kim geliyor? Bu kim? Teyzesi.
Teyzesi mi?
Dedesi çıktı.
Teyzesi neredeymiş? Teyzesinden ne çıkacak?
Dedesinden çıktı.
Yere düşürdün değil mi? Hadi.
Dedesini.
Tamam bırak şimdi, o düştü yere. Sen yenisini yap. Dikkat et, bir daha düşürme.
Anne araba aldım bir tane.
Açayım mı? Hani evde açacaktık?